Merhaba arkadaşlar, Erhan Kocaoğlu ben. Arkadaşlar kendi bilgisayarım çok eski. Core 2 Duo. Yaklaşık bir 10-20 yıllıktır. Bu da eski bir server. Bunu oyun bilgisayarı olarak toplamayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Dell R410 server. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunda çift xenon işlemci var ve 32 GB RAM var üzerinde. Şurada bir PCI X16 girişi var ekran kartı için. Şu fanlar çok aşırı bir ses yapıyor. Bunu kule tipi şöyle açayım görün. İki tane Xenon işlemci var. 6 çekirdek fiziksel olarak 6 6 12 çekirdek, 24 sanal çekirdek, 32 GB RAM var üzerinde. Bu fanlar değişecek. Bu soğutucuları fanlı yapmayı düşünüyorum. Bu fanlar gördüğünüz gibi iki tane çıkardım. Çok aşırı, çok aşırı bir ses yapıyor arkadaşlar. Burada BIOS pili var. Çok aşırı bir ses yapıyor. Bu fanları iptal edip bunları normal fanlı soğutucu yapıp şuraya bir ekran kartı takıp bütçemize göre bakalım, normal kendi 2 GB'lık ekran kartını deneyeceğim. Şu power supply'in bile fanı çok aşırı ses yapıyor arkadaşlar. Bunu buradan iptal edip şuraya bir fan koyacağım. Kesip şurasını. Bu bilgisayarda şurada şey var. Kontrol bilgisayarı var. Hani bütün hataları, nerede arıza varsa gösteriyor ekranda burada. Burada SAS. Bu SAS'ı da iptal edeceğim. Burada SATA yerleri var. SATA yerlerine takacağım HDD'yi. Bu SAS kablosu. SAS kontrol kartı RAID dedim. Şöyle açıp buradan 1 TB SAS disk var üzerinde. Normal <clears throat> SSD almayı düşünüyorum hızlanması için. Yani dediğim gibi bu bilgisayar 12 çekirdek, yani sanal çekirdek sorsam 24 çekirdek, 32 GB da RAM var üzerinde. DDR3 RAM'ler, EEC, normal RAM değil, RAM'leri. Bakalım. Şimdi ilk olarak şu SAS'ı iptal edip şu SAS'a güç veren şeyden SATA güç kablosu paralelleyeceğim kesip buradan. HDD'ye güç versin diye. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi SATA gücünü buradan aldım demiştim. 2 GB 128 bitti sanırım bu ekran kartı. Bunu taktım. İdare eder diye düşünüyorum beni. Daha yüksek kademeli görüntü veriyor sıkıntısız. HDMI'den bağladım. Görüntü veriyor sıkıntısız bilgisayara. Bilgisayarın BIOS pilini değiştireceğim. Böyle. Şimdi şu soketi kesip SATA güç kablosu koyup, şu an zaten hiçbir disk yok bilgisayarda. Bu SAS diske çıkardım 1 TB'lık üzerinden. Şu yuvalara da şey yapıp normal SATA'ya bağlamayı düşünüyorum. SAS kontrol ünitesini çıkardım. Kablosunu çıkardım. Şu bölümden söktüm. Şimdi şu şey yapıp HDD'ye takıp deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Server ekran kartımız sıkıntısız dediğim gibi. Isınma da yok işlemciler. 10 ila 15 derece arasında çalışıyor bilgisayar. Şu ekranda gösteriyor. 11 derece fanların hepsi takılı olduğu zaman 11 derece geçmiyor. Şu an 15 derecede. Kesinlikle 20 derece geçmiyor bu soğutma sistemiyle bilgisayar. Şu kabloyu ek yaptım. Hard diske bağladım. Bunun için işletim sistemi kurmuştum ben SAS üzerine ama çok yavaştı. Şimdi PC açılıyor. Bunun için de işletim sistemi var. Bakalım açılacak mı? SATA'dan bağladım. SAS sistemini iptal ettim. İşte böyle şey ekranı var arkadaşlar. 16 derece gördüğünüz gibi burada isminizi falan yazabiliyorsunuz. Sıcaklığı gösteriyor. Watt biriminden ya da saat işte kalori biriminden şeyi gösteriyor. Şimdi ekran geldi. F1 continue diyor. F1 diyelim. BIOS ayarlarımızı yaptık. F1 dedik. Evet, sanırım Windows 10 açılıyor şu anda. HDD üzerinden gördüğünüz gibi bir SAS yok. Bu da SAS ama bunu bir SSD ile değiştirip işletim sistemini hızlandırmayı düşünüyorum. Bu 1 TB'lık bir SAS disk. Sanırım bayağı da bir para eder bu. Sunucu kullananlar için. Bu Şarj kontrol kartı. Şu PCI'de takık SAS şeyi. Bir de şey vardı. Onu bulabilirsem çıkardım. Bunları satmayı düşünüyorum. Server falan. Şöyle Empires 6 mı? Öyle bir şey, güvenlik modülüymüş bu serverlar için. Bunları satmayı düşünüyorum. Hani videodan müşteri çıkarsa onlara da verebilirim. Çalışıyor sıkıntısız. Dell R410 server'ın kartları. Ben bu bilgisayarda oyunları seviyorum aslında. Oyun oynamayı düşünüyorum ama ekran kartını da tabii biraz yükseltip neyse bunu şimdi kapatalım buradan. Evet, kapandı. Gördüğünüz gibi çok sessiz çalışıyor ki şöyle göstereyim. Şu kapak böyle korumalı. Bu tabii iptal olacak. Şu fanların bir tanesi takılı değil gördüğünüz gibi. Bu bilgisayar ben oyun için kullanılabilir. Ama oyunda da pek bir becerim yok. Hani beceremiyorum. Aslında çok seyretmesi daha güzel olur benim için. YouTube için render'da kullanacağım arkadaşlar. Dell R410. Nerede yazıyor bunun şeyi? Üzerinde yazmıyor. Dell yazıyor sadece. Şurada yazıyor ekranda. Bakın kapalıyken bile hataları ne diyor? Fan hatası veriyor doğal olarak. Fanın biri takılı olmadığı için. Bu bilgisayarı ben 2000 liraya mal olmadı bana. 1000 küsür liraya aldım. Dediğim gibi güzel bir bilgisayar. Şu an çok sesli. Sadece şu fanların işlemci fanlı soğutucu sessiz ev tipi soğutucular takacağım. Zaten çok ısınmıyor işlemciler kolay kolay. Şu şeyinki de çok ses çıkarıyor. Güç kaynağının. Bunu da buradan söküp iptal edip şuraya bir delik açıp normal bir 12 santimlik ya da 9 santimlik bir fan takmayı düşünüyorum. Yani bilgisayarımız canavar gibi. Bu Xenon işlemci i7'den daha üstün işlemci. Düşünün arkadaşlar, hani oyun bilgisayarlarına o kadar para veriyorsunuz. i7 falan, çok kişi i7 işlemcinin ya da i9 gibi, şimdi yeni çıktı i9 da belki kapışamayabilir bu ama tek olarak i7 işlemcinin çok iyi olduğunu düşünenler vardır. Xenon işlemciler i7 işlemcilerden kat kat demeyeyim de hani daha üstün. Daha üstün bir performansa sahip.
Yani bunlar 1366 pin bu arada işlemciler. Yükseltilebilir. 2.72 mi 62 GHz öyle bir şey yazıyordu bilgisayarda ama bunlar turbo modu da destekliyor. Yani 3 GHz'e falan çıkıyor sanırım. BIOS'ta otomatik olarak hani işlemci zorlamaya başladığınızda otomatik server'ın BIOS'u işlemciyi kendi overclock ediyor içerisinde. Açık zaten. BIOS ayarlarını göstermedim ama orada turbo mod diye bir şey var. Enabled diye. Yani açık konumda şu anda. Dediğim gibi arkadaşlar, hani i7 işlemcilere para vermenize o kadar gerek yok yani. Bakın fanları da sökmesi <laughs> çok pratik. Yani her şey modüler bu tip şeylerde. Serverlarda. Şöyle. Bunları zaten iptal edeceğim. Hepsini çıkaracağım. Gayet sessiz. Yani çok da sessiz değil de sadece bu işlemci fanı ne kadar ses çıkarır sizce o kadar yani. Şöyle. Hatta şöyle bir göstereyim, hemen ısınmaz işlemci ve köprü. Şuraya da bir küçük fan üzerine şey yapacağım. Köprü müdür bu? Kuzey Köprüsü mü öyle bir şey diyorlar buna. Bu da ısınıyor biraz. Bunun üzerine küçük bir fan vidalayacağım bu şeyin üstüne hiç sökmeden. Hatta şöyle göstereyim ben size. Az önceki sesi gördünüz. Şu fanları çiftli çiftli bu fanlar jet fan. Şöyle sökeyim arkadaşlar. Bir şeyin fanı var. O bile ne kadar ses çıkıyor düşünün işte bakın. Açacağım. Az önceki sesle bu ses arasında ne kadar fark var. Bakın. Şeyin fanı bile ne kadar bak. Bakın. Sese bakın yani. Hiç. Hatta bunu değiştirmesek bile olabilir. Fazla bir ses çıkarmıyor aslında ama şöyle kapak gibi bir şey yapılabilir. Sünger gibi bir şey koyabilirim buraya ses yalıtımı için. Şuraya arkaya da küçük bir delikler açabilirim. Belki şöyle kare bir şey. Sesi kesebilir. Bakın. İşlemciler. Yani işlemciler tabi böyle çalışılırsa ısınır doğal olarak. Bakın. Şimdi takacağım fanı. Çalışırken bir sıkıntı olmazdır herhalde. Bakın. 2. Ne kadar ses çıkarıyor arkadaşlar. Fanlar. Gördüğünüz gibi. Ay, elim dokundu fana. Şöyle. Bakın. Ses bilmiyorum kamerada nasıl geliyor. Yani şu fanlar iptal olur. Bunlara soğutucu takacağız. O kadar. Toplayıp yine videoya devam ederim. Son halinde görürsünüz inşallah.
Evet, bunu değiştirmeye gerek yok. O kadar ses çıkarmıyor ilk açılışta. Bu da sinyal kontrollü. Şey ısınırsa fazla üflüyor. Isıya göre, hepsi ısıya göre şey yapıyor arkadaşlar. Hızını ayarlıyor fanın yani. Bunlar ama çok sesli. Becerdim. Şunu bir takmayı deneyeceğim. Şeyimizin montajını yaptık. Şimdi bir şeyim vardı benim ama nereye koydum? Heh. Şimdi Kuzey Köprüsü çok ısınıyor. Bu şey üzerinden şöyle bir sistem yapmayı düşündüm ona da. Bakalım olacak mı? Vidalar tutarsa. Evet, çok güzel tuttu. Bir de çapraz çapraz tutturalım. Bu da tuttu. Küçük biraz. Boylarını biraz uzun almışım. Biraz tutturayım yeter.
Evet, çok güzel tuttu. Evet. Şimdi bu kabloları şey yapıp şey yapmak kaldı. Bir de SSD aldım. Kioxia marka. Açılışını yapalım. Yapalım arkadaşlar açılışı. 240 GB çok bana bütçem aşıyor yani. Bunu bir yani 1 lira gibi bir gigabyte'ını 1 lira gibi bir rakama aldım arkadaşlar. Onun için şöyle 240 GB bununla hızlandırmayı düşünüyorum PC'yi. Evet arkadaşlar, şu fan bloğu puntalı buradan fanlar çıkardım. Soğutucuyu da taktık. Şu şeyi çıkartıp burada HDD veya boşluk falan yapmak istiyorum. Mesela buraya SSD falan koyabilirim. Şurada bayağı bir boşluk var. Onu şöyle puntalarını şöyle çürüteceğim arkadaşlar. Makapla. Bu iş bu kadar arkadaşlar. Bayağı bir yer açtık.
Bu kadar arkadaşlar. Evet. Bu üzerindeki SAS disk 1 TB'lik. Buna işte oyundur, fotoğraftır bilgilerimi attım. 1 TB. Şunu yerine takıyoruz arkadaşlar. Fan demirini puntalarından çürütüp çıkardım. Şöyle yerine takalım. Kapatalım. Burada 500 GB'lık işte dosyalarım, oyunlar falan var içerisinde. Bunu da buraya takalım. Daha iki tane boş var burada. Ama kızakları yok maalesef. Şöyle şunu takalım. Arkadaşlar bunu çıkarttım çünkü hem yer açıldı. Buralarda bir şeyler. İşletim sistemini buna kuracağım. Bunu da işte bir yere vidalarım böyle. Kapları da var ama çok dandikmiş, bunlardan aldım. Şimdi arkadaşlar şöyle 1 TB diskimizi evet böyle uzattım şeyler. Bir tane daha ekledim. SATA bir sürü böyle. Şu tek olanı şeye bağlarım. Böyle kolay olsun diye buradan. Yoksa o fan şeyiyle rahat takılamıyordu böyle bile. Biraz. Evet arkadaşlar. Bilgisayarı topladım. Şurada Yonga seti, chipseti, soğutucu taktım, çok güzel çalışıyor. Ekran kartı, işlemci soğutucuları. Açık bıraktım böyle bir saat falan. 16 dereceye geçmedi işlemci sıcaklığı. Tabi testten de yapar çekerim size. SSD'mi buraya sabitledim. Şurada 1 TB sazım var. İçinde veriler var işte, müzik, video. 500 GB da şurada var. Şuraya da bir iki tane daha hard disk büyük 3.5 inç takılabilir kasa üzerine. Şu an bilgisayarın açılmasını bekliyorum. İşletim sistemi yükleyeceğim. Şunu aldım. Üzerinde ses çıkışı yok. USB bir şey aldım arkadaşlar. Ses kartı. Küçük. 7.1 channel diyor. Onun haricinde toplamda bu bilgisayarda iki arkada, iki şurada, iki de önde, 4 6 tane USB paneli var.
Dell <clears throat> açılsın. Şimdi bunu Windows 10 Pro yükleyeceğim. Bu videoyu da çektiğim videoyu bu bilgisayarla renderlamayı düşünüyorum. Şimdi yükleyeyim. Gayet sessiz. Şu fan da sesi yapan. Şu da böyle bir kare 9 santimlik bir fan yapabilirim ileride. Daha da sessiz olabilir bilgisayar. Bu şekilde 16 derece civarlarında çalışıyor bilgisayar. RAM'lerimiz. Şuraya bir DVD koymayı düşünüyorum. Şöyle çıkıyor burası. Şurası böyle çıkıyor arkadaşlar. Buraya DVD laptop tipi DVD writer bir tane koyabiliriz. Olmadı Blu-ray de koyabiliriz. Paramız yeterse. Evet arkadaşlar. Şeyimi masaya koyamadım. Çok büyük server. USB ses kartı. 30 lira bir şey aldım. Ekran kartımız, kuzey kupumuz 1, 2, 3, 3 tane normal HDD var. Bir tane SSD var. Bağladım. Mouse burada. Arkada işte güç kablosu falan bağlı. Oldukça sessiz. Ama biraz büyük. <laughs> O yüzden böyle dik koydum masaya. Şimdi evet, bakalım. Birkaç oyun falan yükledim işte böyle. Ben de olan oyunları. Performansı gayet iyi. Burada işte bu videoyu bununla renderleyeceğim bu programla. Wondershare Filmora 9 kullanıyorum. YouTube'a render yaparken editleme, video editleme programı çok güzel. Tavsiye ederim. Ne proje diyeceğim. Videoları buraya atacağım. Ve şey yapacağım. Açık kalsın böyle. Ses kartımız çalışıyor burada gördüğünüz gibi USB. Monitördeki dahili ses şeyini de göstereyim.